Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Üzülmesin ağlamasın, belki gelirim yanına cananıma oy.
Üzülmesin ağlamasın, belki gelirim yanına cananıma oy.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı.
Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı.
İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına oy.
İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına oy.
Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy.
Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın yar.
Biz yandık eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın oy.
Biz yandık eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın yar.